Evet arkadaşlar, bugün Kasım'ın altısı iki bin yirmi iki, gülde yongalı göz aşısı, baston güllerinde yongalı göz aşısı yapıyoruz. Bu şekilde gözleri çıkartıyoruz ilk baştan. Ondan sonra bu şekil. Evet, bu şekilde oturtuyoruz.
Kaldır abi, tekrar göster orayı.
Evet, bu şekil.
Evet.
E, tam oturmadığı için biraz daha açmamız gerekiyor. Kabuk kabuğa temas edecek. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde yan tarafından e, kabuk kabuğa temas etmesi gerekiyor. Daha rahat tutması için. E, sararken de bu şekil. Bantımız, kullandığımız bant bu şekil. E, badem bandı dediğiniz zaman çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bu şekilde bastırarak buraya parmağınızı bastırdığınız zaman bu boşa çıkar. Daha rahat şey yaparsınız, sararsınız. Evet arkadaşlar, e, burada da bunu bu şekilde çeviriyorsunuz. Göz kapanmaması için bu şekilde. Bu şekilde bağlıyoruz.